Herkese merhabalar. Bugün bilgi sarmalı sonuçları açıklandığı için telif kalktı, artık bakabiliriz sorulara. Ben de sonucumu zaten göstermiştim. Şimdi ufak ufak bir sorulara bakalım. Güzel soruları göstereceğim. Bir de denemeden kısa bir konuşma yapacağım. Şimdi öncelikle Türkçe 35'e 5 geldi benim. Şurada bir sözcükte anlamda kaçmış. Netlerimi de göstereyim. Türkçe 35'e 5 geldi. Sosyal 18'e 2, Fen 18'e 2, Matematik 36'ya 2. Şimdi baktığınız zaman Türkçe'de gerçekten bazı paragraflar insanı gerçekten zorluyordu. Mesela şu tarz paragraflar hani çok da dönemedim açıkçası çünkü süre yetmiyordu. 45 dakikada falan bitirdim bu Türkçesini. Bir şurada sıkıntı var gibime geldi. Niye? Tamam, Don Kişot küçük yazılıyormuş ama hani buradaki boğaz kısmı, hani boğaz, hani gerdanlık takabildiğimiz için, yani insan boğazı olarak düşündüğümüz için, hani ben öyle düşündüm. O yüzden boğazın B'si küçük yazılır diye düşündüm. O çok garibime gitti. Onu bir Türkçe hocasına da ayrıyeten soracağım. Harici yani güzeldi. Diğer dil bilgisini fullledim. Kaçmadı yani çok şükür. İşte bundan sonrası işte paragraf. Bir tane burada paragraf kaçırdım. Bir tane şurada gitti. Bunların analizini pazar günü yapacağım. Böyle yani. Yaptık yaptık. Buralar güzel. Şimdi sosyal 18'e 2 geldi. Açıkçası bir sayısallığı için gayet iyi bir net. Şurada sadece federatif sosyalde şunu biliyorduk. Bu şey oluyor işte yasama, yürütme, yargı. Bu sizin de aklınızda kalsın. Bu okey. Sosyal devlet anlayışı söylüyormuş burada. Federatif yönetim aslında bütün yani ortak bir toplumun aynı anayasayı kabul etmesiymiş. Etmesi. Ya hızlıca. Sosyalde kaçma. Bir saniye. Heh. Gitti onlar yani elim çarptı, kusura bakmayın. Nizam alem İslam'la alakalı bir şeymiş. Milletler sistemiyle de alakası yok. Sosyal devlet anlayışı şöyle var. Hani adil kanun koyduysa yani sosyal devlet. Şöyle hocanın çözümüne tam hatırlayamadım şu an, çok dikkat etmedim. Analizimi, asıl analizi pazar günü yapacağım. Ama sadece şu federatifle güçler ayrılığını biliyorum, öğrendim. Bunları da öğreneceğim. Sosyal devlet anlayışı burada önemi şöyle vurgulanmış. Hani Memlekete adil kanun, memleketi tanzim etmiş, halkın gününü aydınlatmış. Yani halkına eşit davrandığı için hani sosyallik var gibisinden. Bunu iyice öğreneceğim. Şu an daha fazla saçmalamayı kesiyorum. Bunun çözümüne bakacağım pazar günü. Harici baktığın zaman işte bunlar güzel yorum soruları. Ufak ufak bilgiler de soruyor. Şu soru güzeldi bence biraz. Coğrafyamda şu soru yanlış yaptım. En kolay sorulardan biri. Kafam karıştı. Bunlar hizmet. Bu hizmet. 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 Bu da hizmet. Bu sanayi sektörüymüş. Ben hep karıştırıyorum bunu. Birincisi hani birinci ekonomik tarım. İkinci ekonomik sanayi. Üçüncü ekonomik hizmet. İşte yönetim cartçurt gidiyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Bu da iyiydi. Felsefesi aşırı bilgi içermiyordu ama yorumlanması biraz yani yorumlama gerektiriyordu açıkçası. Dinde full. Dinde de şurada iki tane bilgi var. Şunlar zaten her denemede çöze çöze insan aklında kalıyor. Gelelim matematiğe hızlıca. Matematik 36'yı doğru, 2 yanlış, 2 boş geldi. Şunlar güzeldi, güzeldi. Güzeldi bunlar da. Bir sıkıntı yoktu. Şu böyle biraz uğraştırıcıydı. Yani yeni nesil tarzda diyebileceğimiz küme tarzı sorulardan. Onun haricinde her TYT'de artık çıkan klasik şekilli fonksiyon sorusuydu. Harici geldiğimde bakıyorum buralar fena değil. Ha şu soru yani güzel bir soru, belli, okuduğumda da anladım ama hani zaman kaybetmemek için o soruyu yani geçtim, sonra dönerim, yetişemedim. Soruyu tekrar kendime deneyeceğim. Ayrıyeten çözümüne bakacağım. Bu soruyu yani beğeniyorlardı. Güzel bir soru belli zaten. Harici bakıyoruz. Problemleri çok zor değildi. Gayet yapılabilirdi. Bakıyorum burada yok. Yapılırdı. Yapılırdı. Gayet bir sıkıntı yok. Şurada şey vardı yani ufak bir kaçırabilirdiniz. Hani direkt 36 hani aşağı doğru gitmediğini söylemiş. Yani iki altla alt ağırlıkla üst ağırlık eşit olursa bunlar gitme hani dengede kalır gibi düşünebilirsiniz. O yüzden 35 oluyor. Çoğu birkaç kişi 36 yapmıştı, görmüştüm. Ha, ben açıkçası sınavda en beğendiğim sorulardan biri şu frambuazlı çilekli pasta sorusu. Biraz sözel mantık gibi olmuş ama yani çok güzeldi. Ben beğendim açıkçası. Yani karıştırılabilir bir yapısı vardı. Geometrisi bence hiç de fena olmayacak kadar iyiydi. Yani ben beğendim geometrisini. Şu soruda aslında şu renkler bende çıkmamış. Ben onu bahane olsun demiyorum. Hani PDF'de çıkmamıştı. Kendimce çözmeye çalıştım. Yine çözemedim. Çözümünü öğreneceğim. Harici bu soruyu anlayamadım bir türlü. Hani açamadım kafamda. Yani onun iki tane kaçtı işte geometride. Bir tanesi de ha şuydu zaten. Olasılık, bunu da öğreneceğim. Zaten biraz emin olmayarak yapmıştım çözümü. Yanlış çıkmış. Yani böyle.
Fene geldiğimde de zaten şurada hani batan hacmi değişmeyeceğini bilmemiz lazım. Çünkü G azalırsa zaten F kaldırma azalıyor ve batan sabit oluyor. Hatta şöyle yazayım şuraya. Kalemi biraz font için değişeyim. Yer çekimi arkadaşlar, yer çekimini değiştirirseniz batan hacim değişmez. Değişmez. Burada da bunu ölçmüşler. Gerisi zaten normal kaldırma kuvveti yorumu. Burada boş sayfa yine gelmiş. Şu soruda aslında biraz saçma düşünmüşüm. Hani bunu sonradan denemeden sonra fark ettim. İnce tiz algılamayla alakası yok. Bu hani böyle şişe falan var kapalı, işte içine üflersen, su atarsan, vurursana gitti kafam da öyle değil. Kaynak değişmediği için frekans değişmez olacaktı. Aslında kolay bir soru. Harici şu soru güzeldi. Hani ben beğendim, karışımlarla beraber onu ondan hani alüminyum aman gümüşle altını ayırıp sonra altının kütlece yüzdesini buluyorduk. Ha, şu soru aslında direkt şeydi, hani bağırsağı gördüm hemen atladım salak gibi. Halbuki devamını okusaydım bakterilerden de parçalanır. Hayır, parçalanmaz. Selüloz sadece ince bağırsakta da mukus üretimini arttırır. Bu da boşaltıma hani daha rahat olmasını sağlar, yardımcı olur. Şöyle üretimini arttırır. Artırırmış. O yüzden gitti. Yani benim dikkatsizliğimden biraz gitti. Bundan sonra baktığımda başka bir yanlışım daha vardı sanki. Diğer ya, ha aynen, başka yok. Başka da bir yanlışım yok. Yani bu şeyden tamamen benim iki, bu da fizikteki soruda tamamıyla benim dikkatsizliğimden biraz gitmiş. Yani böyle de açıkçası deneme genel olarak 10 üzerinden yani 7,5 7 verebilirim. Yani çok aşırı zor değil. Türkçesi güzeldi. Yani Türkçesine 10 üzerinden yani 8 veririm. Matematiğine 10 üzerinden 6 verdim. Sosyalde baktığın zaman bir sayısalcının bence birazcık iyi çalışmışsa çözebileceği güzel bir sosyaldi. 7 veririm. Fen de klasik bence 7 yine ÖSYM düzeyindeydi. Genel olarak benim sonucum, düşüncelerim bunlar. Sizlerin kaç geldi, nasıl geldi yorumlarınızı aşağı bekliyorum.